Sevme. Sevme sen de seveceksen deli gibi. Yani benim gibi. Yapma eğer yakacaksan ben beni, hem seni. Sonra ansızın kaçacaksan habersiz, sessiz sanki bir çocuk gibi. Sevme. Sevme sen de benim sevdiğim gibi başka birini. Bırak yanmasın bir can, bir ömür, bir hayat daha sana, uğruna Mecnun gibi. Olma. Olma ne olursan ol sen, ben gibi olma. Sakın benim gibi bir aşık sevdasına takık olma. Ne olursan ol, ister zalim, ister malum, ister gaddar Nemrut gibi ya da mazlum Yusuf gibi. Ama olma ben gibi, benim gibi bir sevdalı, bir aşık deli gibi olma. Olma deli sevdaya. Sevme. Sevme sen de seveceksen eğer ben gibi, sevme deli gibi, sevme ölümüne. Düşme. Düşme peşine bir sevdanın, aşkın ya da yangının bir vicdansız zalimin. Gitme ardından, koşma peşinden, hep ağlar yanarsın kahrından, aşkından. Gün gelir, gün gelir olursun hikayelerde bir varmış bir de yokmuş yalandan. Anlatıp dururlar ardından, kimi yalandan, kimi sevdadan. Kimi de öylesine, kimi de öylesine can sıkıntısından. Sevme sen de, sevme sen de seveceksen deli gibi, yani benim gibi, can canan gibi, Ferhat misali. Sen de sevince benim gibi, unutursun sen de ayları, yılları, günleri dahi saymayı. Unutursun saymayı geçen günleri, seneleri, tüm mesafeleri. Ne hatırlarsın ana babayı, ne kardeş bacıyı, ne de emmi dayıyı. Unutursun, unutursun her bir şeyi. Ne adam gibi ölebilirsin, ne de adam gibi gülebilirsin. Ne görebilirsin sevdiğin aşkın yarini, ne de ölebilirsin sevdasıyla. Sen gel sevme, sevme ben gibi, sevme deli gibi, can canan gibi. Olma, olma Kerem misali. Zaten sen de delemezsin ki o dağları, tıpkı, tıpkı Ferhat gibi.
Sevince sen de unutursun her şeyi. Nefes dahi alıp vermeyi. Arada bir de olsa yiyip içip gezmeyi, hayatın zevkini ve de tadını. Unutursun bir yılın 12 ay, 4 mevsim, 365 gün olduğunu dahi. Her şeyi. Bir ömrün yaşayacak, sevecek, sevilecek kadar uzun olduğunu dahi. Unutursun sevince sen de benim gibi. Unutursun sevdiğinden gayrı, sevdiğinden gayrı tüm her şeyi. Gel, gel sen sevme, sevme benim gibi, can canan gibi sevme, sevme Mecnun gibi. Ne Leyla, ne Şirin, ne de Aslı gibi sevme. Sevme deli gibi, yani benim sevdiğim gibi sevme. Sevme, sevme sen de, sevme sen de benim gibi, deli gibi sevme.